Evet arkadaşlar. <clears throat> Bu yıl diktiğimiz zeytinlerin bir bölümü olan araziye gidiyorum şimdi. Bu tarla zaten köye çok yakın. Bu konuda da işte en sevdiğim noktası da bu zaten. Biraz çamur mu sanki? Çok da çamur değil. Gider herhalde. Burayı yaklaşık 2 hafta önce sürmüştüm goble ile ama yine de ot geliyor çünkü güzel yağış oldu. Bir de toprak da biraz güçlü burada. Zeytinlerin keyfi yerinde görünüyor. Rahatlar tabii. Onlar özgür. <laughs> Onlar hep doğada. Ama insanlık ciddi bir sınav veriyor bugünlerde. Yapacak bir şey yok. Gayet iyi görünüyorlar. Yağış da iyi olmuş. Hala böyle diplerde işte çamur görünüyor biraz. Güzel. Güzel görünüyor. Bakalım diğer tarafa geçelim. Büyük zeytinliğe gidiyorum. Yaş olarak en büyük olana. Orası da hemen şu sol tarafta. Asfalta yakın. Zeytinliğin içine girdik. Yani 10 gün olmasına rağmen goble demek ki tam bazı noktalarda tam iyi batmamış. Hala otlar var. Veya yatırmış otları. Onlar yeniden dirilmişler. Yağış da iyi tabi. Zeytinin gözlerinde sanki geliyor gibi yani. Ufak ufak. Daha çiçeği var aslında ama bordo bulamacının iyi geldiği kesin. Şöyle bakın. Aralardan yeni tomurcuklar görünüyor. Bunlar çiçek gözleri olacak. Artık çok azaldı, az kaldı zamanı. Genel durumu iyi yani. Bayağı da hani toprak da çamur. Bordo bulamacı gerçekten güzel işe yaradığını düşünüyorum. Şöyle gözler görünüyor. Arada gelenler var. İyi görünüyor. Bakalım bir de diğer bahçeye gidelim. Oradaki durum. Bu bölge arkadaşlar Salihli'nin hani en verimli bölgelerinden biri diyebiliriz. Salihli Ovası'nın kuzeyine düşüyor. İşte Poyraz Damları diye büyük bir kasaba vardı. Artık kasaba değil, mahalle oldu orası. Oraya çok yakın. Şu yan tarafta mesela görünen karpuz tarlaları var.
Yani bu bölgede çok çeşitli dikim yapılıyor, ekim yapılıyor. Tarım ürünleri bakımından gerçekten çeşitliliği bol bir bölge. Küçük tünel dedikleri bir seralarla kapattılar. Bu yılda böyle bir uygulama var karpuzda. Hani Poyraz karpuzu meşhurdur. Bu bölgede bilinir, Ege'de. Şu tepenin ardından bizim araziye de geçeceğiz zaten. Buradaki o 20 yaşındaki az önce gezdiğim zeytinlikle diğer arazilerimizin arası 1,5 kilometre. Ve bu 1,5 kilometreden toprak altından borularla su getiriyoruz diğer araziden buraya. Yani bir sondajla toplamda yaklaşık işte 150 dekar bir alanı tek sondajla böylelikle sulayabiliyoruz. Yani yakın, yani 1,5 kilometre çok bir mesafe değil. Şurada sol tarafta tepeden görünüyor bizim yeni diktiğim zeytinler. Tabii kamerada çıkmayabilir ama bakalım, gidelim yanına, gidelim orada. Duruma bak. Evet arkadaşlar, bizim <clears throat> Amerikan delici anaçlı üzüm bağının olduğu yere geldik. Burada da biraz daha büyük ağaçlar var. Aslında buraya zeytin dikilmeyecekti ama işte bu üzüm bağı dikilince üzüm için, üzüm sermek için bir alan ayırmayı düşündük ilk başta. O yüzden burayı ayırmıştık. Sonradan da vazgeçince burası zeytin olmuş oldu. Şöyle karşı tepede yeni diktiğimiz zeytinin diğer bölümü görünüyor. Sol taraftaki bağ işte 25 dekar kadar bir alan. Baya baya bahar olduğu hissediliyor. Yani şu an Nisan olduğu çok belli. <laughs> Her taraf yemyeşil ve bayağı da büyümüş otlar. Ben sadece 10 gün önce buradaydım. Böyle değildi. Burada da amcaoğlumun ekini var. Şöyle. Burada işte bizim 900 fidanın olduğu bölüme geldik. Bunların da keyfi yerinde görünüyor. Burada daha az ot var. Bir gidelim aşağıda bakalım. 25 Ocak gibi diktiğimiz fidanlar uçları yeşermeye başlamış. Hatta şöyle göstereyim. Şuradan üzerisi yeni filiz atmış. Taze filiz bunlar. Yaklaşık 2 karışa yakın.
Güzel yürümüşler. Şimdi burada da bakalım aynı duruma. Burada da yine yaklaşık bir karışın üzerinde. Toprağa iyi uyum sağlamış. Aslında buranın toprağı biraz kireçli. Bunun için de ekstra gübrelerimizi zaten kullanmıştık. Şunlar taze filizler arkadaşlar. Üst taraf. Bayağı iyi. Arazinin bu bölümü öyle engebeli ki sadece bu noktadan birçok yeri görebiliyorsunuz. Onun dışında görünmüyor yani. Ama hani rüzgar akımını, hani hava akımını iyi alması için de zeytin için de güzel tabi. Alt tarafta da 8-9 yaşlarındaki ağaçlar var. Yine bizim son çalışmaları yaptığım yerlerden birisi orasıydı. Ama bu küçük yavrular iyi görünüyor. Keyifleri bayağı yerinde yani. Bu da beni sevindirdi. Şöyle. Hani yaklaşık ortalama 1-1,5 karış uçlarında filiz atma var. Ama uçlarında tabi zararlı böceklerin ufak tahribatları da başlamış. Bununla ilgili de bir ilaçlama yapmam lazım yakın bir zamanda. Biraz öyle bir ilerleme de var yani. Hani tabi olumlu gelişmenin yanında mutlaka zararlılar da kendi mücadelesini yapacak. Burada bir noktayı göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada topraktaki kireç oranını net bir şekilde görebilirsiniz. Yani bazı bölgelerde gerçekten bu çok fazla var. Özellikle bu tepe kısmında var. Hani bununla ilgili de mutlaka ilerleyen yıllarda hani diğer bölümlerinden bağımsız olarak kimyasal uygulamalarımızı yapacağız. Çünkü bayağı kireçli burası. Çok net bir şekilde görünüyor. İşte burada bir 300-400 metrekare bir alanda var. Bir de tabi bu çukurlar kepçeyle açıldığı için toprak tabanındaki kireç toprak yüzüne çıktı. Bu da çok normal. Bakalım önlem alacağız kimyasallarla. Diğer tarafa, alttaki şu an verimli olan ağaçların olduğu bölüme gidelim. Hayat size güzel vallahi. Tepede özgür özgür. Aranızda 5'er metre var. Sosyal mesafeye de fazlasıyla uyuyorsunuz. Kafanız rahat yani. Millet evlerde kapandı kaldı. Oo, incir ağacı bile açmaya başlamış. Yaprakları görünüyor. Evet, şimdi büyük olan bölüme geldik. Bir de burada durma bakalım nasıl.
Oo, maşallah burası az önce gezdiğim 20 yaşındaki araziden daha iyi durumda. Tomurcuklanmaya başlamış. Bakın şöyle görünebiliyor tomurcuklar. Maşallah bayağı iyi görünüyor. Sanki geçen yıl zeytincilikte zaten yok yılı dedikleri yıldı. Hani bu yıl var yılı olacak gibi görünüyor İnşallah. Herhangi bir afet, bir zarar olmazsa iyi görünüyor, bayağı iyi görünüyor. İşte böyle gördüğünüz üzere tabii yaptığınız işten keyif alıyorsunuz. Daha bir isteyerek yapıyorsunuz yani. Yani çiftçinin çok büyük kazancı yok maalesef. Ama yapmak zorunda olduğu işler var. Bu aşamada da hani mahsulün iyi görünmesi çiftçiyi tabii ki çok mutlu ediyor. Hani en az kazandığı para kadar mutlu ediyor, onu söyleyebilirim. Evet, güzel. Uyanma çok güzel görünüyor. İnşallah sonu da güzel olur. Ha, burada çok fazla otlanma yok. Ha, diğer hani arazinin az önce gittiğimiz yerin tabii toprak yapısıyla da biraz alakalı. Burası biraz fazla kuvvetli. Bunu kalibreden de anlıyoruz biz zeytini. Sofralık zeytin yaparken yüksek kalibre iri tane çıkıyor orada. Tabii işte her iyilik bir kötülük barındırdığı gibi <laughs> bunun da toprak işlemesi daha çok emek istiyor. Burada abi kardeş büyüyorlar. Burada küçükler var. Minikler. Şurada abileri var. Yani tahminen bir 5-6 yıl sonra görüntüleri aşağı yukarı birbirine benzer olacak inşallah. Evet arkadaşlar, iyi görünüyor araziler. Yağışlar da bu sene fena değil. Hani çok dolu dolu yağmıyor ama ihtiyacı karşılayacak kadar var en azından, öyle söyleyelim. Bakalım, bir sürede araziden uzak kalacağız. Bu hastalık belasına kurtulana kadar en azından. Daha sonra muhtemelen bir toprak işleme daha yaparız. Özellikle diğer bölümden başlarım. Ondan sonrasına bakacağız. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Görüşmek üzere.